İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde veri tabanındaki herhangi bir kolon arkadaşlar ComboBox'a nasıl aktarıyoruz, bunun hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi arkadaşlar daha önceki derslerimizde ben veri tabanına kayıt işlemi gerçekleştirirken e, sınıfı alanındaki bilgileri arkadaşlar text box'tan aktarıyordum. Şimdi bunu sileyim arkadaşlar. Combo'dan aktaralım sınıfı. Hemen şuraya bir tane combo box ekliyorum. Daha sonra arkadaşlar şu kaydetteki tabi text box'ları değiştirmemiz gerekecek. Zaten altını hemen kırmızıyla çizdi. Çünkü text box üçü sildim. Ne diyorum buraya? Combo box bir diyorum. Şuradaki text box üçü de arkadaşlar ne diyorum? Combo box bir diyeceğim. Combo box bir dedik. Şimdi arkadaşlar daha önceki veri tabanı bağlantısının aynısını kullanıyorum. Çünkü veri tabanım yine aynı. Data M D, e, A C C D B O L D B komutu da kullanacağım. Şimdi arkadaşlar ben veri tabanında şurada veri tabanını açayım. Şurada arkadaşlar sınıf bildiği bir tane tablo oluşturdum. O tablonun içerisine bilgiler girdim. Şuradaki alanları da göstereyim arkadaşlar. I D alanının veri türünü otomatik sayı yaptım. Sınıfta arkadaşlar metin olarak kaldı. Birkaç tane de sınıf girdim arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Ne yapacağım? Buradaki sınıf alanındaki verileri combonun içerisine aktaracağım. Tablomun ismi sınıf bil. Evet, şimdi geliyorum tekrar formuma. Şimdi arkadaşlar formun adına kodlarımızı yazalım. Başlangıç olarak arkadaşlar verileri okuyacağım için O L D B Data Reader arkadaşlar bir tane oluşturuyorum. O L D B Data Reader. Buna bir tane oku diye isim veriyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Verileri okuyacağım. Okuduktan sonra neyin içerisine? Combonun içerisine aktaracağım. O yüzden O L D B Data Reader kullandım. Şimdi arkadaşlar komutumun connection'ı connection'ı eşittir neye arkadaşlar? Bağ. Daha sonra komutumun command text'i yani S Q L sorgusu arkadaşlar. Neyi? Select. Normalde ne yazıyorduk arkadaşlar? Select e, yıldız from tablonun ismi neydi? Sınıf bil. Şimdi burada arkadaşlar select yıldız derseniz I D de seçecek, sınıfı, sınıfı da seçecek, iki alanda seçecek. Ben ama burada I D alanına herhangi bir işim yok. O yüzden boş yere onu seçmeme gerek yok. Ne diyorum buraya? Sadece sınıfı seçsin. Sadece sınıf alanını seçsin. Daha sonra çalıştırmam gerekiyor S Q L sorgumu. Oku eşittir arkadaşlar. K M T nokta okuma işlemi gerçekleştirdiğim için execute reader diye metodunu kullanıyorum. Daha sonra şurada arkadaşlar bir de bağlantımızı açmadık. Bağlantı nokta open diyelim.
Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? While diye bir döngü kullanacağız arkadaşlar. While döngüsünde oku nokta read ile arkadaşlar tüm kayıtların okunmasını sağlıyorum. Daha sonra kayıtlar tek tek okunacak. Nereye atmam gerekiyor okunduğu zaman? Combo box birin items nokta add diyorum. Combo box'ın içerisine atmam gerekiyor. Neyi? Okunun içindeki sıfırıncı kolondaki bilgileri. Arkadaşlar şurada select yıldız from sınıf bir deseydiniz buraya bir demeniz gerekiyordu. Çünkü o zaman sıfırıncı kolon I D birinci kolon sınıf olacaktı. Burada I D seçtirmediğim için, sadece sınıfı seçtirdiğim için ne dedim buraya? Sıfırıncı kolondaki bilgileri ne yap? Combonun içerisine aktar. Daha sonra bağlantıyı ne yap? Kapat. Evet, bir de arkadaşlar şurada combonun içerisini temizlemek zorundayım her seferinde. Sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Items nokta clear. Bu da her form yüklendiği zaman combo box bir clearlemezseniz, temizlemezseniz arkadaşlar sürekli bilgiler üst üste bineceği için tekrar tekrar yazacaktır combonun içerisine arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorum burada? Combonun içini sürekli olarak başlangıçta temizliyorum. Daha sonra bilgileri ne yapıyorum? Dolduruyorum. Evet, bakalım arkadaşlar. Komutumuzu çalıştırdık. Çalıştıralım. Herhangi bir sorun var mı yok mu? Evet. Admin dedik. Evet, öğrenci ekle dedim. Bakalım. Evet, combonun içerisine ne yaptı? Bizim veri tabanımızdaki kayıtları hepsini ekledi. Eğer orada bakın clear yapmasaydınız arkadaşlar, şurada çıktınız. Öğrenci ekle deseydiniz şunları tekrar üst üste yazacaktı. Yani şunun aynısının iki tane olmuş olacaktı. O yüzden clear dediğimiz için ne yaptı arkadaşlar? Bir defa gözüküyor. Evet arkadaşlar, burada ne yapacak bu defa? Sınıf artık combonun içerisinde seçeceğiz. Evet arkadaşlar, veri tabanındaki kayıtları herhangi bir alan arkadaşlar combo box'ın içerisine bu şekilde aktarıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.